İşte geldim. Evet, al bakalım Lilicim, bunlar senin.
Aa, Ayşe bunlar da ne?
Şimdi Defne'nin altını değiştireceğiz. Gel bakalım. Bu alt açma bezi. Gel bakalım.
Ben de açtım alt bezini. Hadi getir Lili.
Aferin. Kirli bezi altından aldıktan sonra temiz bir bezle siliyoruz. Sonra bir de pamukla kurulayalım ki ıslak kalmasın, yoksa pişik olur.
Anladım. Loli, ıslak mendil verir misin? Tamam.
Hmm. Sildim. Şimdi temiz bez alıyoruz. Temiz bezi koyalım. Cırt cırtlarını güzelce kapatıyoruz.
Hı. Bak, ben de yapıştırdım burayı.
Ve çıt çıtları kapatıyoruz. Bir, iki.
Benimkinin cırt cırtı yok. Ben üstünü giydirdim. Gel bakalım.
Defne uyudu bile. Görüşürüz.
Benim bebeğim de uyudu. Piş, piş, evet.
Raf.